Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, Babalar Sözünü Tutar bölüm on beş sezon iki sezon iki bölüm on beş. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım yine. O, o neydi lan öyle? O nasıl bir giriş? Allah'ım yarabbim. Seni gördüm ben, seni gördüm. Seni kaçırmam. Seni de kaçırmam derken arkadan soldan biri doğdu. Ağzımda cuvara var. O yüzden bunu en hızlı şekilde çıkarmam lazım. Ö, sana da döndük. Oğlum hepinize nasıl döneyim lan? Etrafımda dönmeyi... Ya bak üç lira aynı yerden ölüyorum ha. Ready or Not'taki pompalıya benziyor ya. Gördüm senin orada doğduğunu. Çakal. Ya eee. El şaki kadabına bakalım acımı cinatı. Ben nereye sıktım az önce?
Okie dokie.
Lütfen ölür müsün?
Open fire.
Bu arada Battle Royale modu geldi biliyorsunuz oyuna. Osuruk gazından kaçma adıyla birkaç video paylaştım. iki ya da üç tane olması lazım. Yenileri gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Yeni videolar çekeyim. Arkamdan haince vurdu beni ya. Şurada birini gördüm ve öldü bak. üç, iki, bir, üç, iki, bir. Tamam. Oy. O. Oy. <laughs> Kafa, kafa oy. Ne oluyor lan? Oo. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Lütfen, lütfen, lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen. Ben ne yaptım az önce ya? Tak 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 tak. Ya şu, şu tabancaları yok mu ya? Beni çıldırtıyorlar. Bak birini gördüm ve niye öyle oldu?
Tamam. Sen orada pusmuşsun yalnız, böyle bir oyun tarzı yok. Bam bam bam. Babalar Sözünü Tutar sezon iki bölüm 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 on beş. Ben bu videoya cidden güzel bir beğeni bekliyorum. Çünkü hakkını verdik az önce gördünüz. üç tane no scope e, sniper attık. Yanlış hatırlamıyorsam az önce. Tam emin değilim. iki tane de olabilir. Yan, yan, yanlış konuşmak istemiyorum. Neyse. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi Battle Royale modu istiyorsanız yorumlarda belirtin. O serinin de devamını getireyim. Çok şey ee, yorum ve bir şey olmadığı için ona ve izlenme olmadığı için ona çok devam etmedim. Üçüncü videoda kaldı öyle. Hadi sizden yorum bekliyorum. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu durdurmayı unuttum.